İki geminin ortasından geçeceğiz. Merhaba arkadaşlar. İkinci günde rotamız Gemiler plajından direkt olarak Ölüdeniz'e gitme hedefimiz var. Şu an hava çok iyi olduğu için ve deniz de iyi olduğu için direkt bir rota seçtik. Rotamız hemen şu aradan başladı. Düz bir şekilde direkt dağların arasından buradan geçiş yapacağız. Tabii ki kötü havada çok tehlikeli bir yol burası.
Ama bayağı şey.
Daha çok kıyıdan gitmek gerekiyordu. Kıyıdan gidildiğinde ortalama olarak 5-6 kilometre sürüyor bu rota. Ama böyle düz bir şekilde gittiğimizde 3 kilometre kadar sürecek. Yani yarı yarıya azalmış olacak. Saat şu an 12 civarında. İşte 1 ile 3 arasında da bir hafif bir rüzgar var ama bizi çok olumsuz etkileyeceğini düşünmüyoruz. Şimdilik rotamızı böyle çevirdik. Hemen sağ tarafta ise Nikola Adası var. Burası tarihi bir ada. İçerisinde tarihi eserler var. Müze kartla giriliş yapılabiliyor. Bunun haricinde küçük adalar da bulunuyor. Sağda akvaryum koyu var ama biz oraya gitmedik. Şu bölge, tam şu bölge ise Kelebekler Vadisi. İlerisinde de Kabak Koyu var. Aslında oralara da hedefimiz var ama çok yorgunuz. Büyük ihtimal o bölgeye hiç gitmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, yine Dragon.
Bu nasıl sevmek?
Dragon!
Allah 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 Allah.
Yolu yarıladık sayılır. Bayağı da açılmışız arkadaşlar. Burada haritasını mutlaka koyarım. Rotamızın üzerinde kocaman bir mağaraya rastladık. Yine deniz mağarası. Hep dağlıklarda böyle deniz mağaraları denk geliyor. Fena dalga var aslında. Arkadaşlar bayağı açıktan gidiyoruz. Tehlikeli bir rotadan gidiyoruz. Yürü. Of. Yol.
Asla gidilecek gibi değil. Bir de biz daha yakın sanıyorduk.
Evet.
Şu ardı dönünce hemen göreceğiz sanıyorduk. Daha ilerisiymiş.
Evet.
Bir bu kadar daha yol var. Çok sıkıntılı, hani geri dönüşte deniz taksisiyle döneriz falan dedik en kötü ama hiç uğraşmaya gerek yok.
Yok. Evet.
Hani halimiz varken şu an. Gidelim, mola verelim, yemek yiyelim, bir şeyler içelim.
İsteyeyim bir dakika. Ver.
Hızlı hızlı.
Ah, suyumuz. Az bir suyumuz var.
Yok daha var da.
Ama.
Hızlı hareket etmek lazım. İyi ki bunu aldık, bunu da doldurmak.
Evet.
Kötü bir şey oldu mu onu karabinayla bağladığımız için düşmesin diye hemen alamıyoruz.
Devam.
Aşkım devam et çünkü durduğumu kötü duruyor.
Rotamızı kaybettik. Şimdi ilk karaya çıkıp biraz dinleneceğiz. Oh. Karaya ayak bastık. Ne kadar güzel oldu. Oh.
İn de sarmanını çıkar.
Allah.
Şuranın suyuna bakar mısın? Çok güzelmiş burası.
Ben bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer ama biz yanlışlıkla geldik buraya. Aslında Ölüdeniz'e gitmek istedik ve gideceğimiz yer hemen şu bölgedeydi ve ilerisindeydi. Ama biz o bölgeye ulaşabileceğimizi sandık ama ulaşamadık çünkü deniz şartları ciddi anlamda kötüydü. Yanlış saatte çıkmışız aslında. Şimdi ise buraya geldik.
Ya
Hedefimiz burada birazcık dinlenmek. Dinlendikten sonra da Soğuk Su Koyu'na doğru ulaşabilmek.
bak bizim abur cubur yiyeceğimiz an bu. Kilometrelerce pedal sürüp böyle bir varış noktasına geldik. Ancak bu şekilde ödüllendirip kendimizi böyle yiyoruz değil mi aşkım? <laughs>
Evet. Şu an bir tık haldeyiz. Gemici düğümü. <laughs> Biz atsak çıkar. Eline sağlık. Çak. <laughs>
Diyeceğim harbi fazla yol var.
Arkadaşlar ciddi uzak bir yoldaydık. <laughs> Çok saçma sapan bir yere geldik. Yanlışlıkla tabii çaktırmadık. Çok açıktan gitmişiz. Ve sağ olsun dondurmacı abi bize yardımcı oldu. Hem dondurma aldık hem de soğuk su koyuna doğru gidiyoruz. Yani asıl amacımız dondurma için çağırdık adamı ama sonra işte soğuk su koyuna doğru gidiyormuş. Hani pizza söyleyip eve pizza söyleyip kuryenin arkasına binip gezmek gibi bir şey oldu bu birazcık.
Tekne turu yapıyoruz şu an.
Canım bize de götür hadi.
Müzik. Soğuk su koyunun kaynağına geldik. Hemen bu bölgeden kaynak suyu çıkıyormuş ve buz gibi. Gerçekten de buraya yaklaştıkça daha da soğuk oluyor. Paddle'la birlikte geldik Mine ile. Orada tekneler de var. Tur tekneleri de var. Gerçekten buz gibi ama. Çok serinletici, çok güzel. Suyu gerçekten de buz gibi. Bayağı da tuzlu bir suyu var. Evet, çok yengeç var bir tane. Gidelim. Çok soğuk burası. Bu buz gibi biliyor musun Mine? Gözleme satan tekne. Biraz daha ilerleyelim. Oo. Ama gücümüz, kuvvetimiz tükendiği için git.
Evet, yemeğimizin içerisinde ne var? <laughs>
Aş yaptı.
Tam buğday makarna ile beyaz makarna karışıktı. Enginarlı tavuklu bir konserve vardı. İçinde bezelye de vardı. O var. Peynir var. Ton balığı var. Miktarları azar azardı ama bunların. O yüzden karıştırdık tamamlasın diye. Nasıl olmuş?
Efsane ve çok ihtiyacım varmış.
Afiyet olsun.